Günaydın başkanım.
Herkese kolay gelsin.
Başkanım, sağ olun. Sanırım bir şey bulduk.
Odama.
Selen'in telefonunu, helikopterdeki bulduğumuz telefonunu inceledik. Casus bir yazılım yerleştirdi.
Uzay, odamda.
Neslihan Hanım'ın arabada kıyafetleri kalmış. Önemliymiş, ilgilenmeni istedi.
Tamamdır, ilgileniyorum hemen.
Makinist kod adı Kazanova olan biriyle konuşuyordu. Kazanova, Selen'in telefonuna casus yazılımı yerleştiren kişi. Her şeyi takip ediyormuş.
Telefonuna ulaşabildiğine göre yakınında biri bu. Selen abisiyle yani Altay'la konuşurken Tunç diye birinden bahsetti. Erkek arkadaşı. Ona da bir bakalım.
Bakalım ama uzaktan da yüklemiş olabilirler.
Tüm ihtimalleri değerlendirelim. Ama önce Tunç'tan başlayalım.
Emredersiniz.
Altay Bey, ne yaptığınızı zannediyorsunuz?
Kapı açılmış da onu kapatıyordum.
Siz bizi mi dinliyorsunuz?
Evet. Kardeşimle ilgili bir şeyler duydum, merak ettim.
Altay Bey, bunu konuşmuştuk. Bu bizim işimiz. Sizin değil.
O benim kardeşim.
Anlıyorum. Acınızı gerçekten anlıyorum. Ama haddinizi aşıyorsunuz.
Bilgi almak istiyorum.
Ne yapacaksınız? Adamları bulup kafalarını mı sıkacaksınız?
Evet, öyle yapacağım. Adamları bulup kafasına sıkacağım. Kardeşimin ölümüyle ilgili kimin parmağı varsa tek tek bulup geberteceğim. Hayattaki tek varlığımı öldürenleri bulmamdan daha doğal ne olabilir?
Siz polis değilsiniz. Mafya hiç değilsiniz. Sadece benim korunmamdan mesulsünüz. Bu işe karışmayacaksınız. Şimdi lütfen çıkar mısınız? Lütfen.
Çıkarım Neslihan Hanım. Seve seve çıkarım.
Adama karşı daha anlayışlı davranmak lazım. Hepimiz yaşadık bunu.
Biliyorum Uzay. Daha dün konuştuk.
Yarası çok taze.
Beni duygusuz biri gibi göstermeyi bırakır mısın? Ne yapayım? Devlet sırlarını adamla mı paylaşayım?
Affedersiniz başkanım. Niyetim bu değildi.
Akif Bey içeride mi?
Evet.
Geldiğimi haber verir misiniz? Önemli.
Başkanım, Altay Bey geldiler. Önemli olduğunu söylüyorlar. Emredersiniz efendim. Sizi bekliyor.
Gel. Yine ne oldu?
Başkanım benden bu kadar. İstifa ediyorum. Önce size söylemek istedim.
Ne demek bu? Tartıştınız mı yine?
Bu sefer durum farklı.
Ne oldu?
Anlaşamıyoruz Neslihan Hanım'la. Şu durumda onu korumam pek mümkün görünmüyor.
Altay, sana bir vazife verildi. Önemli.
Başkanım, başka birini bulursunuz.
Tamam. Ben Neslihan'la konuşacağım tekrar.
Hiç gerek yok. Ben kararımı verdim. Yüzüğü getiririm bir ara. İyi günler.
Altay, bu iş çocuk oyuncağı değil.
Ben de öyle düşünüyorum başkanım. O yüzden burada bana yer yok. Müsaadenizle.
Neslihan hemen odama gelsin.
Bir saat sonra çıkıyoruz.
Size kolay gelsin.
Pardon?
Ben artık yokum.
Bu ne demek şimdi?
Turuncu almak için birini gönderirim.
Nasıl yani? Seninle operasyonel istihbari sırları paylaşmadım diye istifa mı ettin?
Hayır. Koridorlar, bu takım elbiseler bana göre değilmiş.
Sen bilirsin.
İyi günler. Müsait misin? Yakınlardasın, tamam. Senden bir şey isteyeceğim.
Gel.
Başkanım.
Neslihan ne oluyor? Altay geldi, istifa etti.
Operasyonel bilgileri paylaşmıyorum diye kızgın kendisi.
Nasıl yani?
Kardeşiyle ilgili bilgileri öğrenmek istiyor. Ben de söylemiyorum.
Anladım.
Haksız mıyım?
Hayır hayır, konu o değil. Sen haklısın tabii.
Zaten öğrense de ne yapacak anlamadım.
Sen o Altay'ı tanımıyorsun. Bu adam kaç sene dağlarda terörist kovaladı. Bazen yalnız, tek başına. Kafasına koyduğu mu hiçbir şey onu durduramaz. Nerelerden kimleri aldı? Duysan inanmazsın. Bu adam özel kuvvetçi. Yemez, içmez, uyumaz gerekirse günlerce. Ama bir şeyin peşine takıldı mı onu durduracak bir şey yok. Bir koku mu aldı? Durduramazsın onu. Zincire bağlasan koparır. Bir yere kapatsan duvarları yıkar. Gideceği varsa gider bu adamlar.